Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm diyor.
Allahu Ekber.
Hiç beklemediği bir anda hayatının sürpriziyle karşılaştı.
Yasin nasılsın?
Teşekkür ediyor.
Başbakan Binali Yıldırım Adana'daydı. Als hastası Yasin Asma'yı ziyaret etti. Yasin Asma referandumda evet oyu kullanacağını söyledi. Bunu Yıldırım'ın da yardımı ile tablodan harfleri işaretleyerek yaptı.
Evet.
Sayın Başbakanımız
Onu bir sürpriz bekliyordu. Başbakan Binali Yıldırım Asma'yı Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüntülü görüştürdü.
15 Temmuz'da 11.54'te mesaj atmış.
Çocuğumla
4 çocuğumla fedaya hazırım diye.
Dört çocuğuyla maşallah.
Evet.
Yanımda benim de Enerji Bakanı Berat Bey var.
Evet, çok.
Onun da çok selamı var.
Asma ile Enerji Bakanı Berat Albayrak da sohbet etti.
Selamünaleyküm. Yasin Bey nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyi. Hamdolsun diyor.